Çözüm süreci aslında bizim açımızdan gayet yolunda ilerliyor. Ancak biz en azından bu işi çözebilmek için hükümet olarak, devlet tavrı olarak bu sorun üreten mekanizmalar neler idiyse, sorun üreten devlet tavrı ne idiyse bu tavırları düzelttik. İnkar ve asimilasyon süreçlerini tamamen bitirdik. Ondan sonra Türkiye'de en azından Kürt sorunu devletten kaynaklı kısmıyla tamamen hallettik. Bugün özgürlükler, ifade özgürlüğü, demokratikleşme noktasında neredeyse artık ele alınmamış hiçbir mesele ve çözülmemiş hiçbir mesele kalmamış durumda. Ancak ne yazık ki PKK bu konuda işi gene istismar yoluna götürmüş bulunuyor. Ama bu da çözüm sürecinin bir parçası. Onlar böyle yaptıkça aslında halk nezdindeki meşruiyetleri, halk nezdindeki haklılıkları giderek yok olup gidiyor. Onların bölgede demokratik özerklik denilirken nasıl bir bölge ve nasıl bir özerklik, nasıl bir demokrasi istiyor olduklarını her gün farklı örneklerle görüyoruz. Aslında onların istedikleri özerklik görünüyor ki yani bize bir alan terk edin, biz orada istediğimiz gibi derebeyliğimizi sürdürelim demek. Oysa bu halk, demokrasi demek her şeyden önce halkın sizi ne kadar isteyip ne kadar istemediğini de ilgilendiren bir husus. Siz bölgedeki bütün muhalif unsurları, farklı unsurları bastırırsanız, şiddetle onları yok etmeye kalkışırsanız bunun adı demokratik özerklik değil de bunun adı derebeylik olur. Ne yazık ki bunu yapmış oluyorlar. Görünen her geçen gün tavırlarıyla şunu göstermiş oluyorlar. Yani sadece devlete karşı mücadele vermiyorlar artık. Yani devletin dışındaki diğer sivil toplum kuruluşlarına karşı, diğer unsurlara, toplumun farklı kesimlerine tahammül etmediklerini, edemediklerini gösteriyorlar. Bu da demokratik özerklik kavramının ne kadar sahtekarca bir şey olduğunu, ikiyüzlü bir kavram olduğunu, onların bundan anladıkları şeyin hiç de ne demokrasiyle ne de özerklikle bir ilgisi olmadığını gösteriyor. Çünkü demokratik özerklik sadece bir örgütün bağımsızlığı ve egemenliği demek değildir. Demokratik özerklik bir yerde yaşayan bütün insanların bütün demokratik haklarının, ifade özgürlüklerinin toplumun geri kalan kısmıyla aynı şekilde yaşanabilmesi demektir. Bugün PKK buna izin vermek istemediğini aslında göstermek suretiyle ne kadar tehlikeli bir yapı olduğunu ve bu tehlikesi sadece devlete demek istemiyoruz, halka bir tehlike oluşturuyor olduğunu ve buna karşı bir takım önlemler alınmayı hak ediyor olduğunu gösteriyor.
Peki hocam, bu olaylar karşısında hükümetin sessiz kaldığı gibi eleştiriler de var. Siz bu konuda neler söylemek istersiniz?
Hükümet tabii ki sessiz kalıyor değildir. Yani bunlar neticede bütün değerlendirmeleri yapılıyor. Bir takım şeyler daha fazla büyümesin diye farklı müdahale tarzları benimsenmiyor. Şiddetli bir müdahale tarzı da yapılabilir. Eski günler tahrik ediliyor aslında. Yani çok şiddetli bir müdahale tarzı tahrik ediliyor. Aslında çözüm sürecini bitirmek isteyen birileri yapıyor bunu.
Biz bu tahriklere tabii ki kapılmamayı tercih ettiğimiz zaman, bunun değerlendirmesini yaptığımız zaman bu olaylara göz yumuyor olduğumuz ve bunlara müsamaha göstereceğimiz anlamına gelmiyor. Neticede bunun bir istihap hakkı var, istihap süre miktarı vardır. Eninde sonunda bunlara göz yumulacak değildir tabii ki. Ama bu Türkiye şu anda hükümetin bir konuda sabırlı davranıyor olduğu, bunlara göz yumuyor olduğu ve bunları tolere ediyor olduğu ve bunlara hep göz yumacağı anlamına gelmiyor. Biz birazcık da onların anlamalarını bekliyoruz bazı şeyleri. Ama eğer bu şekilde anlamayacaklarsa tabii ki devlet gereken şeyi yapacaktır.
Son bir soru hemen kısa özetlerseniz. Yani siz böyle bir endişe taşıyor musunuz? Yani bölgede çözüm sürecinin sona ereceği, eski günlere dönme riski var mı size?
Yok artık, çünkü yok artık öyle bir risk görmüyoruz. Öyle bir ihtimal, çünkü bir takım tabii ki aksaklıklar, bir takım sabotajlar, bir takım saldırılar söz konusu olabilir ama çözüm süreci halk tarafından artık kabul görmüştür. Bunu bozacak olan insanlar mahkum edileceklerdir. Bunu kimse kolay kolay göze almayacaktır herhalde. Göze alanlar da zaten mahkum olacaklardır. Biz çözüm sürecinin bu halk için ne kadar gerekli bir şey olduğunu görüyoruz. Halk kendisi sahip çıkıyor. Dikkat ederseniz ilk defa tarihte 100'e yakın aile çocuklarını gidip PKK'dan istiyorlar. Yani bu ailelerdeki bu özgüvenin ortaya çıkmış olması bile artık halkların ve buradaki ailelerin de sürece sahip çıkıyor olduğunu gösteriyor. Bu bir halk ayaklanmasıdır. Artık halk, eskiden halk devlete karşı ayaklanıyordu ve örgüt buna ön ayak oluyordu. Bugün dikkat ederseniz halk devleti kendi yanında görüyor, örgüte karşı savaşıyor. Çünkü örgüt çok daha baskıcı bir tür mafya gibi bir davranışlar sergiliyor ve artık devletin örgütten insanları koruması gereken bir aşamaya gelmiş bulunuyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.